Trendyol'la yaptığımız bu sponsorluk anlaşmasında çıkış noktası kadın isterse, sen istersen başlıkları altında toplanmıştı.
Trendyol moda konusunda çok büyük bir marka. Biz de ona modellik gibi bir şey yaptık aslında.
Geldiğimiz anda hemen saç makyaj bölümüne gittik ve sağ olsunlar bizi daha da güzelleştirdiler. Arkasından çeşit çeşit elbiseler denedik.
Çok güzel parçalar taşıdık.
Kim sevmez ki, hangi bayan sevmez giyinmeyi?
Şu an kendimi çok güçlü hissediyorum. Üzerinde bulunduğu parça aslında çok alışık olduğum bir parça değil. Çünkü genellikle günlük hayatta eşofman tarzı şeyler giymeyi tercih ediyoruz rahatlık açısından.
Oyunla başladığımız için biz voleybola bunu daha eğlenceli, daha sevimli bir hale getirdikten sonra biz profesyonel olmaya başladık.
Şunu bilsinler ki bu çok kolay bir yol değil. Çok fedakarlık isteyen, bazen zorlanacağınız, pes etmemeniz gereken noktalarda sabırlı ve güçlü kalmanız gereken bir yol.
Bir işi zevk alarak yaparsan çok daha iyi yaparsın ve kesinlikle bıkmamaları gerekiyor.
Gitmek istedikleri yolun asla bırakmamalarını, yılmadan, pes etmeden koşar adımlarla hedefe ilerlemelerini tavsiye ederim. Şu görmüş olduğunuz profilde bunu çok iyi yansıttığını düşünüyorum. Burada birbirinden başarılı hem de birbirinden sevgi dolu birçok kadın görüyorsunuz. Ve hepsi de kendi işinde gerçekten çok başarılılar. Gelmek istediğim nokta aslında çıkış noktamız. Kadın isterse ayaklarının üstünde çok sağlam yere basabilir ve kadın isterse aklına koyduğu her neyse onu yapabilir.